Bu nereden çıktı? Cem. Bu babam.
Hı hı.
Çok, çok teşekkür ederim.
Bunu seni üzmek için değil, mutlu etmek için çizdim.
Cem Bey, Gonca Hanım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rahatsız etmiyoruz inşallah he?
Aa, çok şaşırdım. Sizi ilk defa burada görüyorum.
E her şeyin bir ilki vardır öyle değil mi?
Sizinle çok mühim bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Nedir?
Ben ve adamlarımın yardımınıza ihtiyacımız var.
E, yardım edebileceğimiz bir şeyse tabii ki.
Ben yazın Bodrum'a gitmek istiyorum.
Ben de Çeşme'ye.
Yani ben de Antalya'ya gitsem vallahi iyi olur.
E bunun bizimle ne alakası var?
Yani nasıl bir yardımımız olabilir?
Ya izin verin de bitireyim, tamam. Şimdi bunun mümkün olmasının tek bir yolu var. Ve bu yolda maalesef sizin ellerinizde. Ve bunun yolu nedir?
Sınıfı geçmek.
Ve sınıfı geçmenin tek yolu kimyadan çakmamak.
Aksi halde şu gördüğünüz üçlü cümbür cemaat yaz okuluna gelmek zorunda kalacağız.
Oo, oo.
Ben şimdi daha net anlamaya başladım.
Biraz daha açık konuşur musunuz? Ben de anlamak istiyorum.
Yani demem odur ki siz bize kimya sınavında yardım edin. Ondan sonra Çeşme'de, Bodrum'da, Antalya'da üç tane yazdığınız var. Nasıl?
Anneme söylerim, sizlere bir oda ayarlar. Ama beraber kalmak yasak.
Ben kendi odamı bile veririm. Vallahi.
Ya siz delirdiniz mi? Bizimle kopya pazarlığı mı yapıyorsunuz?
Yani aslında buna biraz imece diyelim. Diyelim mi?
Hayır demeyelim. Yani arkadaş olarak her şekilde yardım edebiliriz. Ama böyle bir konuda asla.
Lütfen, Lütfen kimya kraliçesi, sana, sana muhtacız. Lütfen yalvarıyorum. Bak Bodrum diyorum, Çeşme diyorum.
Bunlar provalarda Romeo ve Juliet'in fazla etkisinde kalmışlar galiba. Çalışsaydınız. Ne ben ne de Gonca böyle bir risk alamayız. Kusura bakmayın. Hadi gidelim Gonca.
E Ayşegül tatilde kitabını iki defa boyadın, adam oldun değil mi?
Hah.
Ben de çalışırım.
Boyacı.
Ha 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 ne yapıyorsun ya?
Abi.
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.